Kalk. Beni kalk.
Ali abi.
Bir de abi diyor. Kalk. Kalk.
Ali abi dur. Eyşan.
Eyşan çocuğumu öldürüyordu. Çocuğumu.
Kenan öldürecek Eyşan'ı kurtarma.
Kes sesini. Kes. Kalk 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 kalk. Öldüreceğim lan seni.
Ali abi dur dinle.
Öldüreceğim. Sen nasıl azat?
Eyşan!
Sen nasıl azada?
Çekerim tetiği. Yemin ederim çekerim. İnanmıyorsan benimle gel. Öldürecek diyorum. Kenan Eyşan'ı öldürecek. Kurtarmam lazım. Eğer kurtaramazsam Eyşan'ı sen çekersin tetiği. Ha Ali abi? Ha?